Kayda başladık. Şimdi şeye gelelim. Derece bulma bilmem ne. Şu. Aynen. Şimdi Px polinomunun Qx, PQx dediği zaman derece demektir aslında bu da. Şimdi ona gerek yok. Şimdi ne istiyor benden aslında şurada?
P5
P5'i, yani x'in yerine ne yazacağım? X'in yerine ne yaz diyor?
5 yazacağız.
5 yaz. 5'i yazalım abi. 3 çarpı 5'in karesi. 2 çarpı 5 artı 1. Toplama çıkartmayayım ama hani fonksiyonların yerine koyup da buluyorduk ya.
Evet.
5 kere 5 25. 3 ile çarptım. Artı 1, 76. Ne geldi? 66. Ne istiyor benden? Ha, Px artı 2 polinomunu bul diyor mu?
Hı hı.
Şimdi şuradan bakıyorum. İlk önce x'i ne yapmış? Karesini almış. Neyle çarpmış? 3 ile. O zaman içindekinin ilk önce neyini alıyorum?
Karesi.
Karesini.
3 ile çarpı.
Sonra 2 ile çarpıyorum değil mi? Sonra neyle topluyorum? Al sana Px artı 2 polinomu. X eksi 1 olduğu zaman bu sefer x artı 1'in yerine ne yazacağım? X eksi 1 değil mi? X eksi 1 artı 1. Bunları zaten karesini falan almayı biliyoruz, tamam mı? Geldik, ne diyor? P2 mi bul diyor. Yani x'e ne ver diyor? 2 ver demiyor mu? 2 verelim. O zaman P2 2'nin kübü eksi 2 çarpı 2'nin karesi artı 2 artı 1. 8 eksi 8 artı 2 artı 1'den şunlar gitti. Cevabım ne geldi?
3.
3 gelmiş oldu. Yerine koyuyorum yani beyler. Mesela P2'nin ne olduğunu vermiş.
10,
Yani x'e ben 2 verdiğim zaman cevap ne çıkacak?
15.
Yerine 2 verelim. 2'nin karesi artı 2m gelmez mi buradan x'e verdiğim zaman? Ne olacakmış burası? 15 mi? 4, 3 daha 7 artı 2m'nin ne olması gerekiyormuş?
15.
10,
15. 7'yi buraya attım. 2m eşittir 8. M eşittir ne geldi? 4 cevabını bulmuş oldum.
Hı hı.
Tamam mı?
Tamamdır.
Şimdi ne yapmış? İlk önce Px'in karesini almış. Sonra 2 ile çarpıp çıkartmamış mı? Yani içindekinin ilk önce neyini alıyorum? Karesini. Sonra neyle çarpıyorum? Eksi 2 ile.
Eksik.
Şimdi bunun karesini aldığım zaman ne geldi? 1 eksi 2x artı x kare. Bunu içeriye dağıtırsam eksi 2 artı 2x geldi mi?
Hı hı.
Şu 2x'ler gitti.
Gitti onlar.
X kareyi başa yazdım. Eksi 2 artı 1 daha da eksi 1 geldi mi? Aslında polinomum neymiş?
Eksi
Buymuş. Derecem ne mesela? 2. Sabit terim ne? Eksi 1. Kaç terim var? 2 gibi. Tamam mı?
Tamamdır.
Bu benzeri. Yine geldik buraya. Ne istiyor benden? P3'ün ne olduğunu vermiş.
21.
O zaman içerisi ne olacak?
3,
3. O zaman ne yapıyorum? Diyorum ki hocam x artı 1'i 3 ile. X ne geldi? 2. 2'yi burada yazdığım zaman cevap ne gelecek?
20,
2'nin karesi. 7 kere 2 14. K ile topladım. 21 gelmesi için 4. 14 daha 18 artı K 21. K neymiş?
Bitti. Yine bak x artı 5 buymuş. Bunun ne olduğunu soruyor. Tamam mı? Şimdi x artı 5'te içindekinden ilk önce ne çıkartmış?
5.
Sonra karesini almış. Sonra kendisi 5 çıkartıyla toplamış. O zaman x eksi 1'den ilk önce 5'i çıkartıyorum. Karesini alıyorum. Sonra yine x eksi 1'den neyi çıkartıyorum? 5 çıkartıp kendisini yazıyorum. Burası ne geldi? X eksi 6'nın karesi. Burası da x eksi 6 gelmedi mi?
Hı hı.
Düzenlersem x kare eksi 12x artı 36 artı x eksi 6. X kare zaten var. Eksi 12x artı eksi 11x olmaz mı? 36 6 daha eksiydi ama bu. Artı 30 cevabını bulmuş oldum. Tamam mı?
Tamam.
Bak P1 neymiş? Yani şurası 1 olduğu zaman cevap ne gelecek?
11.
11. 1 olabilmesi için yaz. 2x eksi 1 1 ise 2x 2 x eşittir neymiş? 1. 1'i koyduğum zaman cevap ne gelecek?
11.
1 eksi m artı n'nin 11 olduğunu buldum. Bunu buraya salladım. N eksi m ne oldu? 10 mu? Bu tamam.
10.
Bir de burada bir daha vermiş. Bu sefer burayı neye eşitleyeceğim? 3'e eşitlemeyecek miyim?
Evet.
Cevabım ne gelecek?
8.
3 koydum. Yani buranın 3 olması için yazıyorum. 2x eksi 1'in 3, 2x eşittir 4, x eşittir ne veriyormuşum? 2. Verdiğim zaman cevap neyi verecek?
8.
4 eksi 2m artı n eşittir 8 ise n eksi 2m eşittir 4 mü? Bir de ne bulmuştum? N eksi m'yi 10 bulmamış mıydım?
Evet.
Taraf tarafa topladım. Şunu eksi, şunu artı, şunu eksi yaptım. Şunlar gitti. M ne geldi? 6. Doğru mu?
Hı hı.
M 6 ise 10 olabilmesi için n'nin ne olması lazım?
Eksi 4.
Bitti. 6 kere 4 eksi 24 cevabını bulmuş oldum. Tamam mı?
Hı hı. Tamam.
Sabit terim dediği zaman sabit terimde x'e ne vereceğim? 0. Çünkü x olamaz. Tamam mı?
Hı.
Geldim aşağıya. Sabit terim neymiş?
125.
125. Demek ki ben x'e 0 verdiğim zaman cevap ne gelecek?
125.
0 verdim. O zaman P0 0'ın karesi eksi 5 çarpı 0 artı m'nin kübü değil mi? Ve 125. 125 neyin kübüydü?
5'in.
O zaman içerisinde ne olması lazım?
5. 5.
Şurası 0, şurası 0. M neymiş kardeşim?
5.
Bitti. Tamam.
Tamam.
Ne diyor? Bu böyle olduğuna göre px artı 1'in x'e ne veriyordum? 0. 0 verdiğim zaman aslında neyi soruyor bana?
P.
P1 olabilmesi için buranın ne olması lazım?
4. Eksi 4.
Eksi 4. Yerine yazıyorum. Eksi 4'ün kübü. 2 çarpı eksi 4 artı 1. Eksi 64 artı 8 artı 1. Eksi 55 mi ne geldi? Tamam mı? Bak px artı 1 polinomunun sabit terimi neymiş?
21.
Burada x'e ne veriyordum?
0.
0. Yani P1 ne eşitmiş?
O zaman burada 1 olabilmesi için buna ne vereceğim?
Eksi 3.
Verdiğim zaman cevap ne gelecek?
20.
Eksi 22.
22 artı 22.
Tamam.
Ver abi. 9m artı 3 artı 1'in 22 olması lazım.
Hı hı.
9m 18, m ne geldi? 2. Bitti. Yani sabit terimde ne veriyorum x'e? 0 ver. Tamam mı? Şimdi katsayılar. Katsayılarda da x'e ne vereceğim?
1.
1. Bitti. Katsayılar toplamı. X'e ne verdim? 1. 1 verdim. 1 verdim. Burası 3'ün kübü. 2 eksi 3 gelmedi mi? 1 verdiğim zaman x'e. 27 2 daha 29. 3 çıktı 20. Polinomun katsayıları ise x'e ne veriyordum kardeşim? 1 ver. Aslında bana neyi soruyor? P 0'ı vermiyor mu? Sormuyor mu?
Evet.
Burayı 0 yapan değer ne? 3x eksi 6'nın 0 olabilmesi için x'in ne olması lazım? Bu 2'yi burada yerine koymayacak mıyım?
Hı hı.
2'nin karesi eksi 6 çarpı 2 eksi 1'den 4 eksi 12 eksi 1 eksi 9 gelmiş oldu. Tamam mı? Bak bunlarla ilgili soru soracağım birazdan. X eksi 2 polinomunun katsayılar toplamı neymiş?
9.
Yani x eksi 2'de x'e 1 verdim. Yani ne geldi?
Eksi
P eksi 1 neye eşitmiş? 9 değil mi? Buranın eksi 1 olabilmesi için buraya ne veririm? Eksi 1.
Eksi.
Buranın ne olması lazım? 9 değil miydi? Vermişti. Eksi 1'in 4. kuvveti eksi m çarpı eksi 1 artı 1'in ne olacak cevabı? 1 artı m artı 1 eşittir 9 ise eksi 2 olarak geçti. M ne geldi? 7. Katsayılar dediği zaman x'e 1 veriyorum. Sabit terim dediği zaman x'e 0 veriyorum. Tamam mı?
Hı hı.
Yine geldik buraya. Ne istiyor benden?
P2.
Yani x'e ne vereceğim?
2.
Ver abi 2'yi. P2 neymiş? 2'nin kübü artı 6 çarpı 2 eksi 4. 8 artı 12 eksi 4. 16 cevabını bulmuş olduk. Tamam mı?
Hı hı.
Aşağıda ne diyor? P2'nin cevabı neymiş?
5.
Eksi 5.
O zaman x'e 2 verdiğim zaman cevap ne gelecek? Yani şurası eksi 5 gelmeyecek mi?
Hı hı.
2 verdim. 2 çarpı 4 eksi 2 çarpı 3 çarpı a çarpı 2 artı 5'in cevabı 5'miş. Şu 5'ler gitti. 0 olmayacak mıymış?
Hı hı.
12 eksi 6a 0 ise a ne geldi? 2 gelmez mi? Bunu bu tarafa attım. A buradan 2 gelmiş oldu. Tamam. Nasıl bir polinommuş? Sabit.
Sabit.
Sabitte ne olamazdı? X.
Eksi 0. Ha.
O zaman burası 0, burası 0 olmuyor mu? Çünkü bunlar gitsin.
Hı hı.
O zaman yazdım. A eksi 1 0 ise A ne geldi? 1. 2b eksi 6 0 ise 2b ne geldi? 6, b ne geldi? 3. 1, 3 daha ne? 4. Demek ki polinom neymiş? 5 koysam da cevap yine ne gelecek?
4.
Çünkü sabit polinomda amaç neydi? Ne koyarsan koy cevabım aynı gelecek. Tamam mı?
Tamam.
Yine şurayı sıfırladım. Bak. Ne yapıyor Px polinomunda? İlk önce içindekinin neyini almış?
X'in pardon.
Karesini almış değil mi? Sonra iki katını, sonra biri. O zaman içindekinin ilk önce neyini alıyorum?
Karesi.
Karesini. Sonra iki katını, sonra neyle topluyorum? 1 ile. Bitti. Bunu düzenler bulurum. X kare eksi 2x artı 1 artı 2x eksi 2 artı 1. Şu 2x'ler gitti. Şu 1 2 a gitti. Hepsi ne kaldı? X kare kalmış oldu. Tamam mı kardeşim?
Tamam.
Şunu göstereceğim. Bu yazılı kesin çıkacak çünkü. Üzerinde duracağız. Yine sabitti. 0 polinomunda burası komple ne olacaktı?
0.
0. O zaman 0 olabilmesi için buranın 0, buranın 0, buranın da 0. Yazdım. A artı 1 0. A ne geldi? Eksi 1. B eksi 0. B ne geldi? 2. 2C eksi 8 0 ise 2C eşittir 8. C ne geldi? 4. 4 0. 4 2 daha 6. 1 daha. Ne geldi lan şurası? Eksi 1. Ha, şurası 0 olabilmesi için attım. Ha, 4. Çarpımlarını soruyormuş. Özür dilerim. Ne geldi? A eksi 1, B 2, 4 çarptığım zaman cevabım bu geldi. Ne istiyor benden? P3.
3, 3,
Yani içerisi ne olacak? 3. O zaman burayı 3 yaparsam x artı 1 3 ise x'e ne verecekmişim o zaman?
Hı hı.
Ver abi burada 2'yi. 4 çarpı 2'nin karesi. 3 çarpı 2 arada eksi var artı 8. 2 kere 4 10, 6 eksi 6 artı 8. 24'ten 6 çıktı 10. Cevap ne geldi? 18. Bu kadar basit. Tamam mı? Yine bak eksi 1 olduğu zaman cevap neymiş?
5.
O zaman içerisini eksi 1 yapmayacak mıyım?
Aha.
X eksi 2 eksi 1 ise x ne geldi?
1,
Burada x'in yerine 1 verdiğim zaman cevap ne gelecek? Eksi 5. 2 çarpı 1 dinliyor muyum?
Hı hı.
Artı a eksi 1 çarpı 1 artı 6'nın cevabı ne geliyor?
Dinliyorum hocam.
5, eksi 5,
2 artı a eksi 1 artı 6 5, 7. 7 ile a'yı topladığım zaman eksi 5 gelebilmesi için ne olması lazım?
Eksi 12.
Eksi 12 olmuş olması gerekir. Yine benzeri. Mesela sabit terim neymiş? 32. Sabit terim dediği zaman x'e ne veriyordum?
0,
Ver abi 0, 0. 2a'nın 5. kuvveti neymiş?
32.
32 neyin 5. kuvvetiydi?
5.
6, karesi.
O karesi 2'nin. Değil mi? 2 kere 2 4, 8, 16, 32. O zaman buranın ne olması lazım?
0.
2.
Hayır 2. Pardon.
A eşittir ne geldi?
1.
1. Yine katsayılar toplamı ne?
12,
Katsayılarda x'e ne veriyordum?
1,
1.
1. 1 verdim. Bura ne geldi? 1. 1 artı a eksi 2 artı a artı 3 eşittir ne olacakmış?
12.
12. 1, 3 daha 4. Eksi 4 olarak geçti mi? Bu da artı 2 olarak geçti mi?
Evet.
14'ten bu 10 geldi mi? 1a. Kaç a var? 2a.
2.
2a eşittir 10 ise a ne gelir?
5.
Bitti.
Sabit terimi neymiş?
17.
Sabit terimde x'e ne veriyordum?
0.
0. Yani P4 neymiş? 10.
7.
P4 olabilmesi için x'e ne veririm?
1.
Çünkü neyi soruyor bana?
Katsayı.
Katsayılarda x'e ne veriyordum?
1.
Ver abi 1'i. 5 eksi 1'den bak. P ne geldi? 4. O zaman yine cevap ne gelir? 17. Tamam mı? Bak. X artı 2 polinomunun katsayıları diyor. Katsayı dediği zaman x'e ne veriyordum? Ver abi 1'i. P kaç oldu bu? P3 eksi 21 olmadı mı?
Oldu hocam.
Bu sefer buranın 3 olması için x'e ne veririm?
2.
Vereceğim. Cevabım ne gelecek?
20.
Eksi 21.
Eksi 21.
4 artı 2a artı 5 eşittir eksi 21. Eksi 9 olarak geçti. 2a eksi 30 ise a ne gelir? Eksi 15 cevabını bulmuş oldum. Duyuyor musun bebeğim?
Duyuyorum hocam.
Sen olsan ağlamam mı?
Şu okula taktım ya.
Sen olsan ağlamam mı? Niye?
Uzaklaştırma.
Dereceyi sormuş. Tamam. Dereceye girmiş. Ha, şey yapmış. Tamam, sıkıntı yok. Px artı Qx'in derecesine girmiş. Sabit polinom. Aynen. Benzerlerini bak. Zaten biz aynı neredeyse benzer soru. Bak eksi 21 soru demler.
Ha, doğru.
Şimdi derece dediği de polinomun derecesi neydi? X'in üzerindeki sayı. Yani x kare ise ikinci dereceden bir polinom. X küpse mesela x kare, bunu da şöyle yazıyorum. Bu mesela px polinomu ya.
Hı hı.
Bunun derecesini derece px diyorum. Ne eşit? 2. Veya x üzeri 4. Bu kaçıncı dereceden? Dördüncü dereceden. Derece px polinomu ise bu, eğer bu px polinomu ise cevabı ne geliyor? 4. Şimdi burada toplamada bak derece px derece qx. O zaman bu x üzeri 5'li bir şey olsun. Bu x kareli olmayacak mı?
Hı hı.
Ne istiyor benden? Toplayın diyor. Peki x üzeri 5 ile x kareyi topladığım zaman derecem yine ne olur?
5.
O zaman kimin sözü geçiyormuş toplama çıkartmada? Büyük olanın.
Büyük olan.
Tamam mı?
Hı hı.
Çarpmada ne yapıyorum dereceleri?
Eşit.
Topluyorum. Ne gelir o zaman bununla bunu çarptığım zaman x üzeri 7 gelmez mi?
7.
Üstleri toplamıyor muyduk çarpma yaparken? Bölmede de ne yapıyorum üstleri? Çıkartıyorum.
Çıkartıyoruz.
X üzeri 5'i x kareye bölersem x küp gelir.
Evet.
Küpünü almış. 5'in küpü demek 3 ile çarp demek. 4. kuvveti 8. 2 ile çarpıyorum. Katsayı bir şey değiştirmez. Yine derecem aynı olur. Çarpımları mı bu? Çarpımları yine cevabım ne gelir? 10 gelecektir. Şimdi derece px kaçmış? O zaman bunun yerine ne yazıyorum? X üzeri.
4.
Bunun yerine ne yazıyorum?
3.
3 çarpı x üzeri 4 eksi 4 çarpı x üzeri küp. Bunun derecesi ne kardeşim?
4. X ay x 4.
Bitti. Tamam mı? Yine px'in derecesi neymiş? O zaman buna x üzeri 5, buna x üzeri 3 diyebilir miyim?
Hı hı.
Şimdi burada yerine yazıyorum. 2 ile çarpayım ilk önce bunu. 2 üzeri x üzeri 5 geldi mi? Çarpı. Bunun küpünü alıyorum. X'in küpünün kübü. Düzenlersem üslü sayılarda x üzeri ne geldi?
Tabanlar eşitse üstleri ne yapıyordum çarpma yaparken?
Topluyor.
Bitti. Derecem neymiş?
14.
14.
Bitti. Tamam.
Tamam.
Değer veriyorum yani. Bu x üzeri 10 mu?
Hı hı.
Bunu da x üzeri 6 mı? Çarpma yaptığım zaman x üzeri ne gelir?
16.
16. Bunun karesini aldığım zaman x'in 6'nın karesine x üzeri ne geldi?
17.
12. X üzeri 16 ile x üzeri 12 toplarsam derecem yine ne gelir?
10.
10.
Büyük olan sayı benim burada neyi veriyor? Derecemi veriyor.
Hı hı.
Tamam mı? Büyük olan sayı dereceyi veriyor.
5.
Aynen. Şimdi bu ne? Derece ise x üzeri ne geldi? 7. Buna ne gelir? X üzeri 4. Ne yapmış ilk önce? 2 ile çarpmış mı? 2x üzeri 4. Sonra bunun kaçıncı kuvvetini alıyor?
7.
Yani x üzeri ne gelir?
28.
28. Çünkü üstleri çarpıyorum. Tamam mı? Buraya kadar gelmiş. Yine bak. İyi izle. Derece 2 ise Px'e ne diyebilirim? Qx'e ne diyebilirim? Bu mu?
Hı hı.
Şimdi yerine yazıyorum. İlk önce kaçıncı kuvvetini almış? X karenin 4. kuvvetini almış. Sonra toplamış. Yani x üzeri 8 artı ne geldi? 1.
1.
Bu neyin alıyor? Karesini mi? O zaman burası ne gelir?
6.
Şunlarla işim yok. Bunların aradaki ne var? Çarpma mı? Çarptığım zaman x üzeri ne gelir?
10.
Üstleri topluyorum. Tamam mı? Derece, derece. Bunun derecesi A, bunun derecesi B olsun. O zaman A'yı B'ye böldüğüm zaman ne gelmiş? Yani A neye eşit aslında?
3 B.
3B değil mi?
3B.
Böyle olduğu zaman ne yapıyordum? Dereceleri bölmede çıkartıyordum. A eksi B neymiş o zaman?
8.
A'nın yerine artık 3B yazabilir miyim?
Hı hı.
2B ne geldi? 8. B ne geldi? 4.
4.
B 4 ise bu bunun 3 katıysa kaç olur A o zaman?
12.
10.
Demek ki bunun derecesi 12'ymiş. Bunun derecesi 4'müş. Tamam.
Hı.
Dinliyor mu?
Dinliyorum hocam.
Güzel. Yine bak. Bunun derecesi ne?
6.
6.
Bunun derecesi ne? Bak dikkatli bak. Arada 7'yi sokmuş değil mi?
Aynen öyle.
Çıkartma mı var?
Evet.
Evet.
Toplama ve çıkartmada hangisini alıyordum?
Toplama. Pardon, çıkar.
Büyük olan alıyordum. Bak toplama ve çıkartmada büyük olan alıyorum. Tamam mı?
Tamamdır hocam.
Şey olarak.
Büyük olanı.
Derece 8. O zaman bunun yerine x üzeri ne verdim?
8.
Bunun yerine ne verebilirim?
5.
Bunu buna böldüğüm zaman ne gelir?
3.
Derecem ne olur?
3.
Bak en kolay şekilde anlatıyorum.
Onlar kolay çıkar.
Bak x üzeri bunun derecesi ne?
4.
Bunun derecesi ne?
3.
3.
Çarpımları ne gelir?
7.
12 mi gelir yoksa üstleri topluyor muydum?
Topluyorsun.
Hmm.
Cevabım ne oldu? 7. Bu x kare, o zaman x kare bu da x üzeri 5 mi?
3.
Evet.
İlk önce neyi almış? Dördüncü kuvvetini almış mı? Neyin?
Evet.
Px'in. Px'in dördüncü kuvvetini aldığım zaman x üzeri ne geldi?
8.
Burada 2 ile çarpmak bir şey değiştirir mi? 2 üzeri x5 gelir. Burada arada ne var?
Eksi.
Toplamada hangisini alıyordum?
3.
En büyük olanı.
Çıkartmada büyük oranı. O zaman cevabım ne geldi? Şunun karesini aldım. X kare 8. 8 gelmesi lazım. Nereye yanlış yapıyorum?
Ha, bunun derecesinden, çünkü derece demiş ya, tamamı var tamamı yok bak. Neyi çıkart diyor?
5.
5'i. Ne gelir o zaman cevabım? Şununla karıştırma bak. Ben onu yanlış gördüğüm için.
Ne?
Şöyle sorsaydı benim dediğimdi. Burada sayıları sormuş. Normalde bu ne geldi? Derecesi. Çünkü bunun derecesini sormuş.
Hı hı.
Bunun derecesi ne gelmişti?
5.
Çıkardım, ne geldi?
3.
Ama şöyle sorsaydı derece P x üzeri 4 eksi 2 qx deseydi tamamın derece. Yani bir tane değer olsaydı o zaman cevabı ne olacaktı? X üzeri 8 eksi bilmem neden büyük olan alıyordum değil mi? Toplama çıkartma yaparken.
Evet hocam.
Yağız.
Efendim.
Bunun derecesi ne? X üzeri 6.
6.
Bunun derecesi x küp. 2 ile çarptığım zaman 2 üzeri x6 geldi. Bak tek derece gördün mü? Eksi x küp. Derecesi ne olur bunun?
Ne olur? 6.
Bitti. Çarpmada ne yapıyordun? Bunun derecesini A, bunun derecesine B dersen çarparken A artı B neymiş? Bölmede ne yapıyordum?
Çıkartıyoruz.
Taraf tarafa topladım. B'ler gitti mi?
Hı.
2A 12 ise A'nın 6. B'de 2 gelmedi mi toplamları 8 olması için? Şimdi ne istiyor derece? Px neydi? X üzeri 6. X üzeri 2. Burada hangisini alıyordum? Büyük olan almıyor muyum? Toplama çıkartmada büyük olan, çarpmada topluyorum. Bölmede çıkartıyorum. Tamam mı kardeşim?
Tamamdır hocam.
Sen olsan ağlaman mı?
Hocam lavaboya gidelim.
Sen olsan ağlaman mı?
Lavaboya gidelim mi?
Sen olsan ağlaman mı? Gidebilirsin. Şimdi durduruyorum. Test vereceğim. Test çıkartacağım.